Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. on bir on sekiz Aralık haftası Oğlak burçlarını neler bekliyor? Gökyüzü gökyüzü diyesim gelmiyor aslında ama gökyüzü olarak biraz sıkıntılı olabiliriz bu hafta Oğlak burçları olarak. E, hizmet ettiğiniz konularda karşılık alamama, iletişimde sıkıntı, ikili ilişkilerde de zaman zaman iletişim hataları yaşanabilir. En kısaca böyle bahsedeyim. E, beni ilgilendiren taraf şu an aslında biraz da falımız. Bakalım falda neler var, bu hafta sizleri neler bekliyor? Hey maşallah arkadaşlar. <laughs> Biraz ucundan gördüm. Allah kolaylık versin bu hafta diyelim önce. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz da daim olsun inşallah ama, ama ilişkiler konusu kapalı. İlişkiler konusu niye kapalı? Bayağı kapamışsınız siz yani ilişkiler konusunu. Farklı yönlere giden eş, arada sıkıntı olan eşler. Bu hafta arkadaşlar hanenizde geçtiğimiz haftadan olan konular neyse aynen bu haftada yaşıyorsunuz. Aynen yani direkt olarak. Hatta çarşamba günü ilişkiler konusunda artık yüzeyselleşmiş bir süredir inat edilen, tartışılan konularda gene aksiyon alınıyor. Karşılıklı konuşma, konuşmalarda tartışma, e, hane içerisinde bir şeyleri düzeltmek adına e, bir mücadeleniz var ama önünüzü tıkayan bir eş görseliniz var. Yani siz konuşup bir şeyleri düzeltmek isteyebilirsiniz. Ya da biraz olurunda biraz böyle e, hani bu haftada böyle geçsin, beklenti içinde olmayalım hissiyatında olabilirsiniz ama karşı tarafın sizi biraz didiklediği bir haftada var. Burada sanki hadi hadi diyen, işte şunu şunu yapmamız gerekir, şunu şunu konuşmamız gerekir diyen bir eş görseli çıkıyor. Burada önünüze kocaman bir kaya koymuş, ilerlemenizi engelliyor. Aslında hanede huzursuzluk yaratılabilir. Hane içerisinde işte beklentiler yoğun bir şekilde böyle üzerinizde bomba gibi tak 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 söylenebilir hafta içerisinde. Burada siz biraz kızgın, biraz böyle geri çekilmiş, zaman zaman da ileri ileri hani artık e, ağzıma geldi, dilimin ucuna geldi, yeter artık söyleyeyim dediğiniz süreçler yaşanabilir. Diyeyim ki ben size pazartesi, salı, çarşamba çok aktifleşiyor bu hırgür olayları diyeyim yani karşılıklı farklı yönlere giden iki kişinin. E, bakın şurada ortada da zaten kocaman bir karartılı top var. Beklenti içinde olduğunuz eş, sevgili konularında sıkıntılar yaşarsınız. Farklı yöne bakıyorsunuz, farklı beklentiler içerisindesiniz. Bundan dolayı da e, karşılıklı atışma, tartışmalar söz konusu olabilir. Burada sanki siz elinizle almış böyle eşinizi havaya kaldırmış bir yere koymaya çalışıyorsunuz. Aslında biraz önünüzden çekmek, biraz sizi rahat bırakmasını ister gibisiniz. Sanki böyle bir baskı var bir şeylerle ilgili. Burada iki tarafın da perşembe günü e, Yorumsuz kaldığı, çok cevap vermediği, çok cevap vermek istemediği süreçler görünüyor. Cuma'ya geldiğimiz zaman da aslında biraz daha rahatlamış, biraz daha bunları geride bırakmış. Bu haftayı da bitiriyorum çok şükür der gibi çıkıyorsunuz. Ama ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Cuma günü hane içerisindeki olan sıkıntıları sanki böyle kucaklamışsınız. Tamam, bu sorunlarım, bu sıkıntılarım var diyorsunuz ama bunları bir yerden alıp bir yere koyuyorsunuz. Yani e, hani çözmekten çok ötelediğiniz sorunlarınız olacak ilişkiler, aile içerisindeki sorunlu konular konusunda bir öteleme var. Bu hafta istemiyorum ben bunları konuşmak, bu istemiyorum çözmek, ben iş, para konularına daha çok bakmak istiyorum diyeceksiniz. Çünkü burada para konuları da e, beklentileriniz çok yoğun. Siz daha çok bu hafta para, para, para diyeceksiniz ya da iş ya da kariyer diyeceksiniz. Hani haneden bir an önce çıkıp işinize koşturur halde çıkıyorsunuz. İş tarafı daha yoğun, hep iş tarafına bakarken para tarafına bakarken çıkıyorsunuz. Burada hafta sonunuzu eş, eş sevgililerle iyi geçirirsiniz. E, nasıl iyi geçiririm derseniz atışmalar var gene. Arada böyle bir şey sanki. Hani iki kişiyi yan yana düşünün. Aralarında böyle bir bulut. O bulut da şu demek fallarda konuşmalar yoğun. Karşı taraf, ikili taraf birbirini anlamıyor. Ee, bir bir şey söylerken biri bir şey söylüyor. Laflar karışıyor, bir karışık haller var. İşte aman bu haftada böyle olsun, nasıl bir gökyüzü ya da deriz ya böyle ne var, Mars mı var, <laughs> Satürn mü var, ne var bizi kısıtlıyor, niye böyle kendimizi ifade edemiyoruz diyebileceğiniz bir hafta sonu aslında gene ilişkilerde sizi bekliyor ama hafta içinden daha rahat bir hafta sonu görselleri var. Hatta kısa bir yol, yolda beklenti içinde olduğunuz bir kişi de gelebilir. Bir yola giderek görmek istediğiniz bir kişiyi de görebilirsiniz. Burada çünkü güzel, temiz, ferah görsellerde çıkan sadece ve sadece hafta sonunuzda aslında diyebilirim falımıza göre. Bir de inat ettiğiniz bir konu var. Hafta sonu bu inat ettiğiniz konunun üzerine gideceksiniz. Bir şeyde inat ediyorsunuz hafta içi. Üzerine üzerine gittiğiniz bir konu ve bu inat ettiğiniz konuda karşınızda bir kişi duruyor ama çok çelimsiz. Sanki böyle siz e, inatla bir kişiyi bir kişinin önüne sürüyorsunuz. Eşinizi olmasın da çocuğunuzu mesela bir eğitime mi gönderiyor? Birilerini böyle bir yere inat ederek sürüyorsunuz yani. Sürükleyerek gitmesini, böyle arkasından ittire ittire o direniyor böyle. Siz ittire ittire onu bir yere sürüyorsunuz. Hafta sonu bir de böyle bir görseliniz var. Şimdi dedim ya iş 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 diyeceksiniz. Pazartesi itibariyle zaten beklenti içindesiniz. Bir konuşma, görüşme hali devamlı var. Özellikle salı günü güzel haberler alabilirsiniz bir kere. Burada sanki böyle e, bir soba yanıyor. Sobada ellerinizi ısıtıyorsunuz. Beklenti içinde olduğunuz konular aslında bir olgunluğa gelmiş, içinizi ısıtmaya başlamış. Burada bir ağaç görseli bir dileğinizin, bir isteğinizin salı günü olacağını gösteriyor.
Hatta sonrasında salı günü bir kişiyle konuşuyorsunuz ki bu kişiyle konuşmayı çok sevmiyorsunuz. Çok keyif aldığınız bir konuşma değil bu aslında ama bu konuşma çok iyi ilerleyecek. Sizin tepki almak, tepki alır mıyım ya da işte bu çok ters mi konuşur gibi gibi birileri varsa çevrenizde o kişiyle konuşmanız çok güzel geçiyor. Çünkü karşınızdaki kişi e, sizin isteklerinizi sanki böyle bir sihirli büyülüymüş gibi kabul ediyor görselleri var. Havada kalmış, havada uçuyor. Siz ne derseniz tamam diyor görsellerinde ama siz bu kişiden çekiniyorsunuz. Hani çekiniyorsunuz derken e, konuşmalarınızda ters cevaplar vermesi ya da olumsuz konuşmasından belki de çekiniyorsunuz. Şef ya da patron olabilir. Hani bu tarz böyle e, her istediğini ani ve fevri bir şekilde söyleyen ya da tepki veren bir kişiyle güzel bir konuşmanız olacak. Burada müthiş güzel bir beyaz at var. E, niyet ettiğiniz konu neyse aslında bu hafta çarşambaya kadar çok olurunda görünüyor. Çarşambadan sonra farklı mücadeleleriniz var iş ve para konularıyla alakalı. Mesela bir borçla alakalı iş yerinde perşembe günü bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu iş yerinin bir borcu da olabilir, sizin de borcunuz olabilir. Çünkü burada iş yerinde elle, elle tutulmuş bir ağırlık var, bir konu var. O konuyu kaldırmaya çalışıyorsunuz ama sizin gücünüzün yeteceği bir kaldırma değil. Burada sanki sonrasında gelen başka kişilerle çevrenizdeki o yük kalkıyor. Yani ben sizin borç ya da para konuları değil de iş yerinde yaşanan iş konusundaki bir sıkışıklık ya da para konusundaki bir sıkışıklığın toplu olarak bir şekilde çözülmeye çalışıldığı bir süreç olarak değerlendirmek istiyorum. Burada çünkü karşınızda siz çok rahatsınız ama karşınızda sıkışmış, beklenti içinde olan işveren görselleri var. Kafaları çok karışık çıkıyor. Böyle kafalarının üstünde bir bulut, kara bir bulut, ters giden iş görsellerinde çıkıyor. Burada sizi rahatsız edecek bu hafta iş konularında istediklerinizi alırsınız ama ötelenmiş konularınız da olabilir. Yeni başlangıç yapmayı düşünenler varsa bu hafta çok yeni başlangıç görselleri yok. Çok güzel bir gelişme olacak. Belki bir iş teklifi alabilirsiniz ama bunu bu hafta başlıyorsunuz deme şansım çok yok. Çünkü bu hafta aslında size maddi ya da iş konularında ağır gelen süreçlerin çözülmeye çalışıldığı perşembe, cuma hatta cumartesi görselleri var. Burada hafta sonu iş ve para konularında bir beklentiniz varsa hafta sonu için para ve iş konuları kapalı çıkıyor bu arada. E, kafa karışıklığı, geçmişten beklenti içinde olma, küçülmüş istekler ve dilekler olarak çıkıyor. Bir de şu ortada çiçek gibi duran yeri de halletmeye çalışalım bu hafta. Bu hafta böyle ben size şunu tabii ki diyemiyorum. Bütün sıkıntılarınız biter, dertleriniz biter diyemiyorum. Topluluk içerisinde sıkıntıları bolca konuşuyorsunuz. İnsanlarla olan konuşmalarda e, hep birbirine uyumlu konuşmalar var. Yani aynı sorunları yaşadığınız bir çevrede aynı konular konuşuluyor ama gördüğünüz gibi şu an bir sıkıntınız aşağıya doğru düşüyor. Oo, bakın hemen altında da gülen bir yüz çıktı.
İş konularında çok güzel bir gelişme olacak bu hafta arkadaşlar. Çok güzel bir gelişme. Anlık olarak bakın şu an yaşandı. Ortada Casper, benim, benim yaşımda olanlar bilirler, çok severdim. Sevimli hayalet vardır ya. Bakın o şekilde bir görsel çıkmış. Orada da bir gülen yüz var. Görebilenleriniz görürse sanki iş, sağ taraf iş bölümüdür. İş konularında çok güzel bir gelişme yaşanacak. Bir şeyin üstesinden çok hızlı geleceksiniz aslında. Ve bu gene bakın pazartesi, salı, çarşamba gününe denk geliyor. Sonrasında da oturmuş iş yerinin olan yüklerini düşünüyorsunuz. Bakın bu sizin yükünüzden çok iş yerinde bir yük hali var. Çalışmıyorsanız bu hafta dediğim gibi çok güzel bir iş teklifi alabilirsiniz ama işe başlama olarak değerlendirmeyin bunu. Eğer bu hafta işe başlayacağım diyorsanız bence biraz daha bekleyin. Çünkü çok güzel bir teklif yolda. İş konularında dediğim gibi e, sıkıntılar var. Bu sıkıntılarla mücadeleniz devam edecek. Kafanızda uzattınız. Pazartesi, salı, çarşamba belki bu konulara biraz değinmeden atlamaya çalışırsınız ama bir şekilde üstünüze geliyor bu konular, konuyor. Bu konuları da e, elleriniz, elinizden geldiğince çözmeye çalışacaksınız, öyle söyleyeyim. Ayaklarınız sanki iki değil de üç dört olmuş. Hani bir koşuşturma hali de var. Bir şeyleri koşuşturacaksınız ama bu kendinizden çok bulunduğunuz iş, yaptığınız işle alakalı bir koşuşturma. Güzel cevaplar alırsınız ama iç dünyanız e, çok olumsuz düşüncelere e, meyilli. Hani iyi görüp hani boş bardağın boşunu değil de doluyu görmeye çalışın. Çünkü bu hafta sanki biraz boş boş, burası boş deme eğiliminiz yüksek. Biraz daha rahat davranmanız adına bana kalırsa doluyu görmeye çalışın arkadaşlar. Ee, burada bakın gene aile ve ilişkilerde birbirine bağlı aile bireyleri var ama herkesin kendine göre bir sorunu, bir derdi, inat ettiği konular, engel çıkartan aile bireyleri görselleri var. Çocuklarla alakalı biraz didişme söz konusu olabilir. Sonrasında sanki her şey yoluna giriyor. Bakın burada tıkır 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 devam eden ee, aynı süreçte diyebiliriz aslında. Değişen bir şey yok. Ani gelen bir şey yok. Ama küçük küçük paralarınız da bu arada hane içerisine düşecek. Ama bunlar hane içerisine düştüğünde kayboluyor. Çok küçük olduğu için kayboluyor. Dönemsel olarak zaten gelen paralar herkesin evinde kayboluyordur diye düşünüyorum. Çocuğunuzla alakalı bir beklentiniz varsa bu hafta pazartesi salı bu beklentiniz gerçekleşecek. Bu çocuk sanki bir konularla ilgili askıda, sırtından böyle bir yere asılmış görünüyor. Önünde de düşünceleri ona engel oluyor. Bu konularda ona yardım etmeye çalışacaksınız ama tek başına çözmesi gereken konular var. Sizden destek almayı bile önemsemiyor aslında ama siz takılıyorsunuz. Bu konu bu şekilde kalır ama ona onun için şey diyemem yani bu konularını çözer, bu askıdan kurtulur diyemem. Askıda bir çocuk bu haftada askıda görünüyor aslında.
Evet sevgili Oğlak Burçları, bu hafta aslında bu şekilde geçecek falımıza göre. İyi olanlar sizi bulsun, kötüler de sizden uzak dursun. Falın özeti aslında kafanıza taktığınız konuları çok fazla büyütmeyin. Bu hafta biraz boş değil de doluları görün, elinizde olanları. Ee, elinizde olanlara da sahip çıkmaya çalışabilirsiniz ama çarşamba günü çok güzel bir mucize, çok güzel bir haber, çok güzel bir gelişme. Belki de bir hediye var. Bu konularda e, güzel olan taraflar, bunlar hepimizi bulsun diyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.